Sevgili Seyit Adnan Hocam, peygamberler dahi Allah'ın selamı üzerlerine olsun şahs-ı manevi değil iken Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin benim torunum dediği Hz. Mehdi aleyhisselam nasıl şahs-ı manevi olabilir? Selam ve dua ile. Diyarbakır'dan Bilal Yavuz.
Ve aleyna aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Canım kardeşim doğru söylüyor.
Evet. Şimdi gelmiş soru.
Bakın Said Nursi, kardeşim bak bir mümin kardeşimiz bu. Bakın dünya tarihinde ne zaman bir Mehdi şahsı manevi olarak geldi?
Hiçbir zaman.
Ne zaman olmuştur yani?
Evet.
Nereden çıkarıyorsunuz böyle şey ya? Peygamberimiz vardı, sahabileri vardı ve bir şahsı manevisi vardı. Hazreti Süleyman vardı, talebeleri vardı ve şahsı manevisi vardı. Değil mi?
Evet.
Zülkarneyn vardı, etrafındaki insanlar vardı, şahsı manevisi vardı. Mehdi olmadan şahsı manevi olur mu kardeşim?
Olmaz.
Mehdi gelecek, talebeleri var. Onunla beraber o yapılan faaliyete deniyor.
Evet.
Yani olay budur. Mehdi vefat etmiştir diyorlar. Şahsı manevisi dünya hakim olacak. Hadiste öyle değil. Üstadın açıklamalarında da öyle değil. Mehdi sağken bunlar olacak.
Evet.
Yani dünya hakimiyeti Mehdi sağken, yani onun özelliği orada zaten. Vefatından sonra hakimiyet yok.
İnşallah.
Diyanet, siyaset ve saltanat alemlerinde Mehdi olacak diyor. Üç görevi birden yapacak diyor Said Nursi. Net konuşuyor.
Evet.
Yani ben diyanet görevini yapacağım, siyaset ve saltanat görevini de sizler yapacaksınız, sonra şahsı manevi olarak bunu yapacaksınız demiyor Said Nursi.
Evet.
Yani bunu demek zor muydu? Yani derdi Said Nursi, ben diyanet yönünde faaliyet yapacağım. Talebelerim de sonra da siyaset ve diyanet yönünde şahsı manevi olarak görev yapacaklar derdi. Ama ben Mehdi değilim derdi. Yani bu kadar.
Evet.
Yani yüzlerce sayfanın için yalan söylesin Said Nursi.
Estağfurullah. Evet.
Ya bu inatlarını bir yeniden gözden geçirmeleri lazım. Çok mahcup olurlar. Çok utanırlar. Yani çok yanlış yapıyorlar.
Evet.
Bakın diyor ki, bu hakikaten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat. Sonra ne demektir kardeş?
Ondan sonra, bir zaman sonra
Ha. Mübarek zat. Zat şahsı manevi olur mu kardeş?
olmaz inşallah.
Mübarek şahsı manevi derdi.
Evet.
Yani Osmanlıcası çok güçlü olan bir insan. Türkçesi de çok güçlü. Bu sözü bilmeyen bir insan mı?
Evet.
Hayır, kim ne diyebilir ayrıca? Mesela Mehdi misiniz diyor. Hayır değilim diyor üstad. Bu kadar. Yani bunu Mehdi değil sözünü vurgulamak için 200 sayfa yalan söylemesi mi gerekiyordu Said Nursi'nin?
Estağfurullah.
Yani niye 200 sayfa yalan söylesin böyle bir şey için?
Evet.
Değilim der, konu biter. Değil mi?
Evet.
Yok yok diyorlar siz öyle dediğine bakmayın.
Kardeşim o zaman nereye varılır? Risale-i Nur'un tamamına şüphe edersin o zaman.
Evet.
Bak bu hakikaten anlaşılıyor ki diyor. Sonra gelecek o mübarek zat. Risale-i Nur külliyatını, bakın bu Risale-i Nur külliyatını bir program olarak neşir ve tatbik edecek. Risale-i Nur programından istifade ederek insanlara konuları anlatacak. Yani sırf Risale-i Nur demiyor zaten Said Nursi. Birçok eserden istifade edecek diyor.
Evet.
Mesela Darwinizm ve materyalizme karşı faaliyetinde bir taifenin diyor uzun tasdikatıyla yaptıkları eseri kendisine hazır bir program olarak alır diyor.
Evet.
Onlardan da istifade eder diyor.
Evet.
Ve Risale-i Nur külliyatından istifade edeceğini belirtiyor. Sonra geleceğini de açıkça söylüyor.
Evet.
Bakın, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat. Hakiki beklenilen. Yani yani hakiki beklenen ne demek? Orada bir vurgu yapıyor ki iyice anlasınlar diye.
Evet.
Gerçekten beklenilen.
Evet.
Ve bir asır sonra, o Hicri 1300'de gelmiş Said Nursi. 1400'de gelecek.
1400'de gelecek.
Bir asır ne demektir? 1300'de olan bir insana desem bir asır sonra ne anlamını ne anlar?
1400.
1400.
Evet.
Bir asır sonra gelecek o zat diyor. Dahi bu zamanda gelse diyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı Âl-i Beyt'ten Seyit olacak diyor Said Nursi. Ben Seyit değilim diyor. Yok diyorlar, orada yalan söylüyor Said Nursi. Aslında o Seyit diyorlar. Kardeşim jandarma, polis yani dış şey, dünyada hani götürmüş, yani Fransa'da falan böyle gözaltına alınmış olsa, Amerika'da falan değil mi? İşkence yapsalar üstada, hani can havliyle bunu söylese tamam. Böyle bir konu yok ki.
Evet.
Değil mi? Kendi memleketinde, kendi yurdunda, emin ellerde. Burada Mehdi değilim demesi yeterliyken zaten soruyorlar mahkemede Mehdi misin diyorlar. Değilim diyor. Konu bitiyor.
Evet.
Ve diyor bakın ben Seyit değilim diyor. Kürdüm diyor. Ne mecburiyeti var? Yani ben Seyit'im dese neyi kaybeder? Ben Seyit'im ama Mehdi değilim. Mesela ben Seyit'im ve Mehdi değilim diyorum.
Evet.
Yüz binlerce, milyonlarca Seyit var. Her Seyit'in Mehdi olmak mecburiyeti yok ki.
Evet.
Değil mi?
İnşallah.
Ben Seyit'im der ama Mehdi değilim der. O kadar. Yani.
Evet.
Abdülkadir Geylani de Seyit'ti.
Evet.
Yani Mehdi mi olmuş oluyor?
Ayrıca seyit olup da seyit değilim demenin ve seyit olmayıp da seyidim demenin haram olduğunu da söylüyor.
Said Nursi bunu Risale-i Nur Külliyatı'nda söylüyor. Buna rağmen yalan söylüyor diyorlar. Hem harama girdiğini söylüyorlar, hem de yalan söylediğini söylüyorlar. Kardeşim bu kadar olayı çarpıtmaya ne gerek? Bu kadar perişanlığa ne gerek? Ne oluyorsunuz? Yani Bediüzzaman'ın değeri mi düşecek böyle bir şeyde? Yani burada çok gereksiz bir zorlama var.
Bak diyor ki Said Nursi itiraznamesinde demiş ki ben Seyit değilim. Mehdi peygamberimiz soyundan olacak diyor. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçekleri zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki biz diyor bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin ishar ediyoruz, hazırlıyoruz. Mehdi'ye zemin hazırlıyorum diyor. Zaten onun piştar bir neferiyim diyor. Öncü bir neferiyim diyor Mehdi'nin. Elbette o kuvveti azimedeki büyük kuvvetteki bir hamiyeti aliye, yüce bir gayret feveran edecek, coşacak Müslümanlar diyor. Bütün Müslümanlar coşacak. Ve Hazreti Mehdi'yi başlarına geçirecekler, başına geçip tariki hak ve hakikat yola sevk edecek. Kardeşim şahsı manevi başa geçer mi? Yani niye desen de Hazreti Mehdi başına geçecek diyor. Şahsı manevinin başa geçmeyeceği belli. Şahsı manevi bütün İslam alemindeki manevi ruhun adı. Nasıl başa geçsin yani?
İnşallah. Evet.
İktidar olacak diyor, başa geçecek diyor. Tariki hak ve hakikate sevk edecek. Her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Yani ben de bir nevi Mehdi'yim diyor Said Nursi. Abdülkadir Geylani de İmam-ı Rabbani hepsi de Mehdi'dir diyor. Gelmiştir diyor şu ana kadar. Fakat her bir diyor üç vazifelerden birisini bir cihette yapması itibariyle. Bak Abdülkadir Geylani imani konuda çalışmıştır diyor. Ben geldim imani konuda çalıştım. Bir cihette yaptım ama diyor.
Evet. Evet.
O da bir cihette yaptı diyor. Ya bütün dünyaya şamil olmadı diyor.
Evet.
Bütün dünyayı etkileyecek derecede olmadı. Mesela siyaset aleminde de Mehdi Abbasi diyor mesela. Siyaset aleminde gelmiştir. O da bir cihette o bölgede yapmıştır diyor mesela. Hakikaten de öyledir. Oktar dinliyor musun sen beni?
Dinliyorum hocam inşallah.
Evet.
Estağfurullah.
Tabii işte onlardan sonra ilgilenirsin inşallah.
İnşallah.
Mehdi Abbasi mesela o da siyaset aleminde ama bir cihette yapmıştır diyor. Fakat diyor fakat diyor her biri üç vazifelerden birisini bir cihette yapması itibariyle. Demek ki birisi siyaset aleminde yapmış, biri diyanet aleminde, biri saltanat aleminde ama bir cihette yaptılar diyor.
Evet.
Bütün dünyaya şamil olmadı. Bu şekilde.
Evet.
Ahir zamanın büyük Mehdisi ünvanını o yüzden alamamışlardır diyor. Ahir zamanın büyük Mehdisi ayrıdır diyor. Bu ayrı ayrı rivayetlerin bir tevili açıklaması şudur ki Büyük Mehdi'nin çok vazifeleri var. Ve siyaset aleminde, diyanet aleminde ve saltanat aleminde ve cihat alemindeki çok daireleri, icraatları olduğu gibi. Bakın Büyük Mehdi bunların tamamını yaptığını söylüyor Said Nursi.
Evet. İnşallah hocam.
Vefat etmişken değil, sağken.
Evet. İnşallah.
O zaman yani Abdülkadir Geylani'nin talebeleri halen şu an devam ediyor Kadir şeyi. O zaman denir ki mesela o Diyanet aleminde görevini yaptı ama talebeleri siyaset aleminde görev yapıyor şu an dense. Biz de Abdülkadir Geylani seviyoruz şu an. Biz talebesi değil miyiz?
Evet.
Bütün Müslümanlar talebesi. O zaman Abdülkadir Geylani siyaset aleminde de görevini yapmış oluyor şu an. Değil mi?
Evet.
Saltanat aleminde de görevini yapmış oluyor. Dolayısıyla Mehdi olmuş oluyor. O anlamda ahir zamanın Mehdi'si olmuş oluyor. Oldu mu şimdi bu açıklama?
Olmaz hocam tabii.
Vefat etmiş.
Tabii inşallah.
Değil mi?
Şu an ahir zaman zaten inşallah.
Tabii. Diyor ki bak, ehli imanı delalette muhafaza etmek. Demek ki ahir zamanda ki asrımızda müminlerin hakikaten delalete düşme riskleri vardı.
Evet.
Yani mesela Türkiye'de iman tırmandı ama muazzam bir hizmet yapıldıktan sonra iman tırmandı.
Evet.
Ehli imanı delalette muhafaza etmek, doğru yoldan sapmalarını engellemek ve bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ve meşguliyeti iktiza ettiğinden, sürekli araştırma gerektirdiğinden Hazreti Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakit ve hal müsaade edemez. Yani zaten Mehdi ümmi bir insan.
Evet.
Kur'an'ı da pek bilmez diyor hadiste Peygamber Efendimiz.
Evet.
Arapça diyor.
Arapçayı bilmez.
Arapçayı da pek bilmez diyor. Allah affetsin, yanlış oldu. Arapçayı pek bilmez. Ve ledün ilmi var, vehbi ilmi var.
Evet.
Ve Allah onu bir gecede ıslah eder diyor. Hadis var.
Evet.
Olağanüstü ilimlerle Allah onu donatıyor.
Evet.
O gelecek zatın ismi, mesela onun neyse o, evet. Bak o zat Mehdi bütün ehli imanın yardımlarıyla, kardeşim şimdi yardım etmesi için bir insan, ortada bir insan olması gerekiyor. O insan herkes yardım edecek diyor Mehdi'ye.
Evet.
Ve İttihat-ı İslam'ın muavenetiyle, İslam Birliği'nin desteğiyle, yardımlaşmasıyla, bütün ulema ve evliyanın ve velilerin ve bilhassa Âl-i Beyt neslinden çok sayıda bulunan seyitlerin iltihaklarıyla, kime iltihak ediyorlar?
Evet. Hazreti Mehdi'ye.
Ya kardeşim belirli bir kişi yoksa kime iltihak edilir?
Evet. Şahsı manevi iltihak olmaz hocam.
Ya şahsı manevi zaten iltihak etmiş vaziyette.
Evet.
Yani şu an şahsı manevi iltihak etmeyen insan var mı?
Evet.
Ama burada bir şahsa iltihaktan bahsediliyor.
Evet.
Biz zaten Müslüman olarak hep kardeşiz. Zaten şahsı manevide iltihak var.
Evet.
Ama burada bir şahsa iltihaktan bahsediliyor.
İnşallah.
O vazifeyi uzmayı, büyük görevi yapmaya çalışır diyor Mehdi. O vazifeyi yapmaya çalışır. O zat diyor. O zat Mehdi kaçın bak 29. tekrar, 29 kere tekrarlıyor Said Nursi.
Maşallah bir kere değil ki.
Mehdi'nin ismini 29 kere. O zat diyor. Bakın o zat. Şahıs. Tekil kullanıyor.
Evet.
Bir o ne demektir?
Şahıs bir kişi.
Şahıs değil mi?
Evet.
Zat ne demektir? Şahıs yine. Tek kişi. O vazifeleri onun cemiyeti ve seyitler cemaati yapacağına rahmeti ilahiden bekliyoruz. Cemaatinde çok küçük olduğunu söylüyor Said Nursi. Her ne kadar az da olsalar diyor, manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar diyor.
Maşallah.
Çok azdır sayıları diyor.
Evet.
Nur talebelerinden bahsetmiyor. Ayrı bir gruptan bahsediyor burada.
Evet.
Zaten Risale-i Nur'un gerçek sahibi Mehdi ve talebeleridir diyor.
Evet.
Yani Nur talebeleri sahibidir demiyor Risale-i Nur Külliyatı'nın.
Evet.
Ben de sahibi değilim diyor Said Nursi.
Evet.
Yani bana yazdırıldı diyor. İlham etti Allah diyor.
Evet.
Nur talebeleri de değildir diyor. Mehdi ve şakitleridir diyor. Açık baksınlar. Hayır yalansa, yanlışsa söyleseler sana bildirsinler buradan, ben doğrusunu öğreneyim yani. Burada adresimiz belli.
İnşallah. Hocam bir seyircimiz gene bu yönde bir görüş bildirmiş.
Evet. Ne diyor?
Selamünaleyküm sevgili hocam, Oktar hocamız ve kıymetli sunucu kardeşimiz. Aleykümselam. Şimdi Hak Teala'nın izninle bir şahıs olmadan şahs-ı manevi oluşmaz. Yani biz bir yerden duman görüyorsak orada bir ateş oluşmuş demektir. Şahs-ı manevi oluşturan şahıslardır. İnşallah sabır selamet üzere kalmanız dileğiyle Selim Sabancı.
Maşallah. Doğru söylüyor kardeşimiz.
Evet, çok net hocam konu yani inşallah.
Maşallah. İnşallah. Bak diyor ki belki nuru imanın ışığıyla, dikkatiyle o eşyası ahir zaman tanınabilir. Kardeşim imanın nuruyla şahsı manevi tanınır mı? Etmeyin gözünüzü yiyeyim yani. Ne düşünüyorsunuz yani? Bakın Said Nursi diyor ki Mehdi ve Hazreti İsa Aleyhisselam için imanın nuruyla tanınabilirler o kişiler diyor. Belki diyor. Çıktığında kendisi dahi kendisini bilmez diyor. İnsaf kardeşim. Benden sonra gelecek diyor.
Evet.
Değil mi? Seyit olacak diyor. Buranın neresi şahsı manevi?
<laughs> Değil hocam inşallah.
<laughs> Allah Allah, kabus mu görüyorum ben ya?
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Bakın belki nura imanın dikkatiyle o eşyası aynı zaman tanınabilir. Hazreti Mesih için de diyor. Yakın talebeleri, seçkinleri onu imanın nuruyla tanırlar diyor İsa Aleyhisselam'a.
Evet.
Şimdi Mehdi şahsı manevi yapıcı tabii de İsa konusu var. Onun için de yeni çetrefil izahlar getiriyorlar. Çetrefil demeyeyim, Allah affetsin. Ya karma karışık izahlar getiriyorlar. Hazreti İsa da gelmiş. Birkaç tane nur talebesi abi gömmüşler Hazreti İsa'yı. Ölmüş.
Ya kardeşim bunlara ne gerek? Etmeyin. İslam dünyaya hakim olacak. Hazreti Mesih gelecek. Üstad söylüyor. Bütün dünya onun zamanında Müslüman olacak diyor. Kur'an söylüyor.
Kur'an, evet.
Ayete mi inanmıyorlar artık yani.
Estağfurullah. Ayet var. Haşa.
Sana inanmadık ehli kitaptan hiçbir fert kalmayacak diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Şeytandan Allah'a sığınırım.
İnşallah.
Evet.
Herkes iman edecek diyor.
Evet.
Seni sevenleri kıyamete kadar üstün getireceğim diyor. Hakim edeceğim diyor.
İnanmayanlar, evet.
Değil mi? O kıyamet için bir ilimdir diyor, bir alamettir.
Ümmettir.
O alamet, yani niçin söyler Allah? Alameti göreceğiz ki onun için söylüyor.
Evet.
Yani görünmeyen alamet olur mu ya?
Evet.
Değil mi?
Evet.
O kıyamet için bir alamettir ne demek? Gelecek, göreceğiz.
Evet.
Evet inşallah.
Kıyametten önce gelecek.
Tabii. Yakın talebeleri, havası, seçkinleri onun imanın nuruyla tanırlar diyor.
Evet.
Ve tam diyor Hristiyanlık, Müslümanlığa inkılap etme, yani Müslümanlığa dönme istidadındayken Mehdi devrinde. Gökte diyor cismi beşerisiyle, beşeri cismiyle bulunan şahsı İsa Aleyhisselam'ın, bakın şahıs, şahsı manevi değil, şahsı İsa Aleyhisselam'ın semavi nuzuli inmesi kat'i olmakla beraber diyor. Kesin inecek diyor. Hazreti İsa Aleyhisselam diyor, hatta diyor gerçekten ölseydi ve gerçekten diyor ahiretin en uzak köşesine gitseydi diyor. Hani bu konuyu kapatmak isteyip hani yalan söyleyenlere kökten konuyu bitirmek için Said Nursi.
Evet.
O durumda da yine gelirdi, gelecekti diyor.
İnşallah.
Yani Cenab-ı Allah'ın yine gücü dahilindedir. Fakat diyor hem Cenab-ı Allah vaat etmiştir Kur'an'da hem muhbir-i sadık hadiste belirtmiştir diyor.
Evet.
Hazreti İsa Aleyhisselam gelecektir. Geldiği vakit diyor havası ve seçkinleri onu imanın nuruyla tanırlar diyor.
Evet inşallah.
Kardeşim şahsı manevi imanın nuruyla tanınır mı? Zaten görünüyor şahsı manevi yani.
Tabii. Evet.
Değil mi? Herkes biliyor yani.
Evet.
Ve o devirde diyor Said Nursi önce Hristiyanlıkta bir arınma olacak diyor. Yani yanlışlarından arınacaklar. Kur'an ayeti ona bakıyor. Cübbeli onu eleştiriyor da geçen gün. Yanlış biliyor onu Cübbeli.
Evet.
Çünkü Allah'ın birliğine Allah Kur'an'da davet ediyor Hristiyanları.
Evet.
Önce bunu bir deyin diyor Allah.
Evet.
Değil mi? Geçen günler okumuştum.
Evet.
Evet. Bunun arkasından diyor Said Nursi Hazretleri, bütün insanlar, bütün insanlık Hazreti İsa Aleyhisselam'ın vesilesiyle yani bütün ehli kitap hepsi Müslüman olacaklar diyor.
İnşallah.
Ve Hristiyanlık Müslümanlığa inkılap edecek diyor. Müslüman'a. Ayrı ayrıyken diyor, mağlup olan İslamiyet ve Hristiyanlık bu ittihat birleşme neticesinde galip olacak istidadında iken diyor işte.
Evet.
İnşallah.
Galip, cismi beşerisiyle diyor semavatta bulunan şahsı İsa Aleyhisselam inişi kati olmakla beraber diyor.
İnecek göreceksiniz ve İslam diyor ikisi birleşecek, Hristiyanlık ve Müslümanlık birleşecek.
Evet.
İslam'dan başka da din kalmayacak diyor.
Elhamdülillah. İnşallah.
Kardeşim oldu mu bu? Olmak üzere.
Olmadı.
Bunun arefesindeyiz.
Evet.
Onun için bak üstadla karşılaşırlar ahirette. Çok utanırlar. Resulullah'ın karşısında çok utanırlar. Resulullah'ın hadislerini de inkar etmiş oluyorlar o zaman. Bediüzzaman'ın izahlarını da inkar etmiş oluyorlar. Aklı da inkar etmiş oluyorlar.
Evet.
Mantığı da inkar etmiş oluyorlar. Yani çok anormal bir durum olmuş oluyor.
İnşallah. Siz daha iyi bilirsiniz. Hiçbir izahı da yok. Yani üstada saygı böyle olmaz. Tam aksine saygısızlık oluyor. Onu doğru söylememekle itham etmiş oluyor o zaman. Böyle bir iddiada bulunan kişi.
Tabii sanki iyilik yapmış oluyorlar.
Evet.
Yani üstadın beğendiği, sevdiği, ben onun piştar neferiyim, onun öncüsüyüm dediği bir insanı yok hükmünde saymak bu ne demektir?
Evet.
En sona daha da dayanamazlarsa tamam diyorlar, bir Mehdi gelecektir ama üstad daha büyüktür. Allah Allah. Ya kardeşim onu Allah'a bırakın.
Evet.
Size ne?
Evet.
Tamam diyorlar, birisi gelecek diyorlar. Yani böyle illaki bir şey muhalefet olsun yani.
Estağfurullah. Haşa. Evet.
Kardeşim sen o gözle bakarsan sana Allah onu nasip eder mi o zaman? Bu nasıl bir anlayıştır? Yani sen saygıyı Resulullah'tan daha mı iyi biliyorsun? Sevgiyi Resulullah'tan daha mı iyi biliyorsun? Bediüzzaman'dan daha iyi mi biliyorsun?
Evet.
Bediüzzaman ne diyor? Ben onun piştar bir neferiyim diyor. Öncü bir askeriyim diyor. Niye akıl veriyorsunuz?
Evet.
Değil mi?
Hem çok övüyor hem de kabrimizden seyrederiz diyor sonra.
Kabrimden seyredeceğim ben diyor.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Bu evirip çevirmenin pek açıklaması yok.
Evet. Yok hocam inşallah.
İnşallah. Bir de yakışmıyor. Biraz ayıp yapıyorlar.
Evet.
Yani bu. Bir de niye okunmaması gerekiyor bu bölümlerin?
Evet.
Risale-i Nur Külliyatı'ndan ben mesela eskiden olurdu ağabeylerle karşılaştırdım. Aman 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 okumayın. O konuya girmeyelim. Niye girmiyoruz? Yani o zaman Risale-i Nur Külliyatı niye koydu Said Nursi Hazretleri? Hayır, mahrem risaleler var mesela. Okumayın bunlar diyor. Tamam, okumuyoruz onu. Ben daha hala bilmediğim risaleler var mesela. Mahrem diyor, okunmayacak, okunmasın diyor. Ben onu diyor has talebelerim için yazdım diyor. Bir kısım talebelerim için. Onlar da kalsın diyor. Tamam. Ama bunlar okunsun diyor. Yazmış Risale-i Nur Külliyatına. Hayır, Bediüzzaman da diyor ama Resulullah zaten en başta demiş.
Evet.
Değil mi?
Evet. Siz daha iyi bilirsiniz inşallah. Siz dün de söylemiştiniz. Talebesi Seyit Salih Özcan benim başıma vurarak söyledi diyor. Mehdi.
Ya dün bizim çocuk ondan gidip görüşen, biz arada sırada ilgileniyoruz onun mübarekler, bazen evine de gidiyor çocuklar, şey yapıyor. Bir hafif rahatsızlığı vardı, ondan da ilgilenmiştik.
Evet. Evet.
Çok sevdiğim insan. Ben de bizzat gittim evine Seyit Salih Özcan'ın. Çok şahane bir insan.
Evet. Evet.
Geçenlerde bizim çocuk gitti.
Söyleyin hocanıza demiş, Mehdi geldi demiş. Gelecek değil bak. Mehdi geldi.
3 kere söylemiş.
Bir kere daha söylemiş. Bir kere daha söylemiş Mehdi geldi diye.
Evet.
Siz de talebelerisiniz demiş çocuğa.
Evet. Maşallah.
Şimdi eğer bana inanmıyorlarsa Seyyid Salih Özcan hocamız yaşıyor halen.
Evet.
Gidip sorsunlar.
Evet.
Telefon da açabilirler. Yani çok net.
Evet.
Ve sır katibidir Said Nursi Hazretleri'nin mutlak vekillerindendir. Sungur abi bir, o iki.
Evet. O iki. Evet.
İnşallah.
Evet. Maşallah.
Maşallah.